Avrupa Sivaslılar Birliği tarafından Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi Hemodiyaliz bölümüne dört adet diyaliz makinesi bağışlandı.
Avrupa Sivaslılar Birliği, Cumhuriyet Üniversitesi'ne daha önce söz verdiği dört diyaliz makinesini teslim etti.
Ben yüzümü kapatayım da. Aa, yok, sevmiyorum ben.
Yeni cihazlar hastalara hizmet vermeye başladı. ASBİR tarafından Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne bağışlanan diyaliz makineleri için hemodiyaliz bölümünde tören düzenlendi.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi hayırlı olsun.
Törene Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Faruk Kocacık, ASBİR Başkanı Yüksel Önder, Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi Başhekimi Gökhan Gökçe, birlik üyeleri ve hastane çalışanları katıldı. Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Faruk Kocacık bağışlanan cihazlarda emeği geçenlere teşekkür ederek hemodiyaliz bölümü hakkında bilgi verdi.
E, biliyorsunuz e, hastanemizde e, hemodiyaliz ünitemiz bin dokuz yüz doksan üç yılından beri hizmet veriyor. Ve şu anda on yedi adet hemodiyaliz cihazımız var. Buna e, kısa adıyla ASBİR diyeceğimiz e, Avrupa'daki Sivas iş adamlarımızın dört adet hediye edeceği e, cihazla yirmi bire çıkarıyoruz. Bu amaçla toplandık, hediyeyi kabul amacıyla.
ASBİR Başkanı Yüksel Önder ise sağlığın önemine dikkat çekerek emeği geçen herkese teşekkür etti.
Ben e, bu e, programın e, tabii ki önemi sağlık sektörü olduğu için ona biraz daha hepimizin ihtiyacı olan bir şey. Bugün sağlıklı olabiliriz, yarın ne olacağımız kimse bilemez. Onun için bu gibi müesseselere e, Allah eksik etmesin, kimseyi de düşürmesin tabii sağ, sağlıksız bir şekilde diyelim. Bu da bizim için çok önemlidir. Özellikle bu konuda da iyi bir şey yapıldığını ve burada Stuttgart bölgemiz olarak öyle bir gecenin amacına ulaştığını düşünüyorum. Hepsinden emek.
Sivas